Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz, çok lezzetli, nefis bir meze tarifi olan patlıcan pabucaki tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için 5 tane patlıcan kullanıyorum. Ben küçük boy patlıcanlardan tercih ettim. Patlıcanların yaprak kısımlarını kesip alıyorum. Sap kısmını üzerinde bırakıyorum. Uzun sapları kesip kısaltıyorum. Hepsini eşitliyorum. Patlıcanların üzerinden yarım santim kalınlığında kesiyorum. Eğer kalın patlıcan kullanırsanız veya bostan patlıcanı kullanırsanız ortadan ikiye bölerek hazırlayabilirsiniz. Benim kullandığım patlıcanlar küçük boydu. Kestiğim parçaları da tencereye aldım. Üzerine tuz serpiyorum. Üzerine su alıyorum. Patlıcanları haşlayacağız. Tencereyi ocağa aldım. Ocağı açtım. Kapağını kapatıp patlıcanlar yumuşayana kadar pişiriyorum. Yaklaşık 10 ila 15 dakika arasında pişecektir. Bıçakla kontrol ediyorum. Gayet güzel yumuşamış. Bu süre patlıcanların kalınlığına göre değişiklik gösterebilir. Patlıcanları suyun içerisinden çıkartıp alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Soğuyan patlıcanların bir kaşık yardımıyla içlerini çıkartıp alıyorum. Bu aşamada dikkatli olun. Patlıcanlar yumuşak olduğu için çok çabuk yırtılabilir. Kestiğim parçaların da iç kısımlarını alıyorum. Patlıcanların iç kısımlarını bir bıçakla incecik olacak şekilde kesiyorum. Patlıcanları hazırladım. İç harcı için bir tane soğan ince ince doğradım. Tencereye aldım. Üzerine zeytinyağı gezdiriyorum biraz. Soğanları kavuruyorum. Kavrulan soğanların üzerine 2 diş ince ince doğranmış sarımsak ekliyorum. Daha sonra hazırladığımız patlıcanları üzerine aldım ve kavurmaya devam ediyorum. Patlıcanlar yeterince kavrulduktan sonra üzerine bir tane domates, kabuklarını soydum, küp küp doğradım. Domatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Biraz tuz serpiyorum. Biraz karabiber, biraz pul biber ve biraz da nane ekliyorum. Ben zeytinyağlı yemeklere naneyi çok yakıştırıyorum. Eğer sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. 150 gram rendelenmiş kaşar peynirinin büyükçe bir kısmını içine aldım. Bir kısmını da ayırdım. Üzerine koyacağım. Karıştırıyorum.
İçimiz hazır. Hazırladığım iç harçla patlıcanların içlerini dolduruyorum. Patlıcanı seviyorsanız bu mezeyi de çok seveceksiniz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aldım. Üzerine ayırdığımız kaşar peynirlerini koyuyorum. Kaşar peynirleri eriyene kadar 200 derecelik fırına gönderdim. Kaşar peynirleri eridikten sonra fırından çıkartıp alıyorum. 10 dakikada benim patlıcanlarım hazır oldu. Bir tabağa aldım. Üzerine pul biber serpiyorum. Nefis patlıcan pabucaki tarifimiz hazır. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız.